Yürü. Yürü ben bekliyorum gel.
Ne yapıyorsun sen?
Abi cüzdanım düşüyordu. Vallahi cüzdanım düşüyordu.
Hadi lan çalıyordum. Bekle bekle polis arıyorum.
Abi cüzdan düşüyordu, yardım edecektim ya.
Bekle bekle polis çağırıyorum bekle.
Oğlum ne ya, ne hırsız abi ya.
Alo polis mi? Bekle çağırdım bekle geliyor.
Yapma abi.
Şimdi polis geliyor.
Vallahi ayıp oluyor bak.
Güpegündüz cüzdan çalmak ne demek ya?
Vallahi ayıp oluyor.
Ne oluyor kardeşim burada?
Aha memur abi geldi.
He.
Anlat hadi.
Ne oluyor?
Cüzdanımı tam çalmaya çalışırken yakaladım ellerinden.
Çalamadım ki memur bey. Cüzdan onda. Bende olsa çalmış olurum. Çalamadığım cüzdan için suçlu mu tutulacağım ya?
Ne oluyor kardeşim? Ne hırsızı? Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Yürüyordum arkamdan geldi tam eli cüzdanımdayken yakaladım çalıyordum.
Doğru mu söylüyor bu?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Cüzdan nerede?
Ben de ama
Çalmış mıyım? Hadi bakalım göster. Çalsam cüzdan bende olurdu.
burada
Bende değil.
Haklı kardeşim adam, cüzdan sende onda değil.
Benim burada işim gücüm var memur bey. İlle de polis arayacağım, bekleteceğim diye tuttu beni burada. Ben gidecektim, işimi yapacaktım. Beni burada alıkoydu. Şikayetçiyim ben bu adamdan.
Ne diyorsun kardeşim, adam şikayetçi senden.
nasıl nasıl olur ya cüzdanımı çalıyordu. Güpegündüz.
Çalsam bende olurdu cüzdan diyorum. Sen de çıkan cüzdana suçlu mu tutulacağım? Ben şikayetçiyim.
Ulan milletin işinden gücünden ediyorsunuz. Geri zekalı herif, bırak adamı. Daha bir de adamı tutuyor. Gel lan sen. Sen gel bakayım bir tutanak gel. Gel.